Ben dünyaya Efe Karahanlı olarak geldim. Mehmet Karahanlı'nın devletle ters düşmesi üzerine kaçırıldım. Dört yaşına kadar yetimhanede büyüdüm. Daha sonra beni kaçırdığını öğrendiğim kişi Aslan Akbey tarafından Ömer Baba'yla Nazife annenin yanına evlatlık olarak verildim. İsmimi hep Ali olarak bildim. Lise yıllarında Aslan Akbey'in bir kütüphane görevlisi, daha sonra ise bir kitapçı olarak karşıma çıkması ve aile dostu olması hiç tesadüf değilmiş. Aslan Akbey'in telkinleriyle siyasal okumak üzere Ankara'ya giderken, yine onun teklifiyle K G T isimli istihbarat teşkilatının mensubu oldum. Devletim ve vatanım için çalışmayı telkinle de olsa gönül rızasıyla kabul edip görevimi canı gönülden seve seve yaptım. Dışişleri kimliği altında dünyanın birçok çatışma bölgesinde faaliyetlerde bulundum. Bu durumu ailem ve yakınlarım dahil Aslan Akbey haricinde kimse bilmedi. Aslan Akbey beni İstanbul'a geri çağırdığında en zorlu görevi verdi. Yüzümü değiştirip, mafyanın içerisine girip, Mehmet Karahanlı'nın başında olduğu gizli teşkilatı çökertmek. Bu operasyonun adı Kurtlar Vadisi'ydi. Zor günlerdi. Annem, babam ve sevdiğim kadın benim ölümümü ağlarken ben mafyanın içerisine Duran Emin'in yeğeni olarak yerleştirildim. Oysa bu görevi kabul etmemin sebeplerinden biri, sevdiklerimden hiçbirinin benim yüzümden zarar görmeyeceğini bilmemdi. Kader.
Bu kerteden sonra buradaki herkes beni Polat Alemdar olarak tanıdı. Ben Polat Alemdar olarak girdiğim vadinin içinde bana anlatılandan çok daha farklı bir dünya gördüm. Devletin ve milletin bilinenden ve tahmin edilenden daha büyük bir tehlikenin içerisinde olduğuna gün gün şahit oldum. Günlerden bir gün Mehmet Karahanlı tarafından kalemim kırılmak üzere çağrıldım. Ve o gün yine devletin başka bir kanadı tarafından Aslan Akbey'in ölümü üzerine çözdüm dediğim sistemde hiç bilmediklerimle karşılaştım. Beni kaçıranın aslında Aslan Bey olduğunu, bir gün babamla savaşmak üzere yetiştirdiğini. Devlet için çalışanların şüphesiz mezar taşları vardır. Ben milletim için mücadele edip, milletim için ölmek isteyen bir adamım. Benim hiçbir zaman bir mezar taşım olmayacak.